Bugün biraz da saç olsun istedik. Nadire ile çivi maşa yapmaya karar verdik. Evet Nadire'cim, şimdi çivi maşanın inceliklerini senden alalım.
Evet, saçı olabildiğince ince ayırıyoruz burada. Saçımızın daha çok bonus gözükmesi için. Tek tek ince ince ayırıyoruz aldığımız tutamlarla. İçe doğru kıvırıyoruz maşamızı. Ve sonra saçımızı tutarak arasından geçirerek olabildiğince ince saçı bırakıyoruz ve bonus bir saçımız oluşuyor. Şöyle de gösterelim. Bu şekilde.
Çivi maşamız bitti arkadaşlar. Bonus kıvamında saçlara sahip olmak bu kadar kolay. Bu arada çivi maşamızı göstereyim size. Şu şekilde bir inceliğe sahip olması lazım. Bu kıvamda tutturabilmek için. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.